Evet, karakılçık e, buğdayı ekmeğim, tost ekmeğim hazır. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın, sağlıkla kalın. Arkadaşlar ekmeğimiz pişti. Şöyle sırtında göstereyim. Güzelce de kabardı. Bu da ikincisi. Şimdi ekmeğimizi keselim. Çok güzel kabarmış. Şöyle yapıyoruz. Şimdi, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karakılçık unundan, Kastamonu'dan getirdim. Bu böyle beyaz olduğuna bakmayın. Pişince bu e, esmerleşecek. Orijinal Kastamonu'dan geldi. Kaplarımı da yağladım, unladım. Hazırlar. Şimdi yapımına başlıyorum. altı bardak unum var. Kontrollü koyacağım. bir bardak ılık, biraz sıcak mı? Ilık olacak. Suyum var. iki, bir bardak e, süt, bir de çay bardağı, yani iki buçuk, bir buçuk bardak süt. Toplam sıvı iki buçuk bardak oluyor. Bakıyorum ılık mı? Evet. Şekerim var. Bir tatlı kaşığı toz şekerim. Bir paket kuru mayam var.
Karakılçık unu sert olduğu için süt oranını arttırdım. Bunu hem ekmek olarak yiyebilirsiniz hem de tost yapabilirsiniz. Hem de sağlıklı. Genetiği bozulmamış un. beş bin yıllık tohum. Tuzumu ilave ediyorum. Zeytinyağı, siz istediğiniz sıvı yağı koyabilirsiniz. Yavaş yavaş ununu yediriyorum. Çünkü artık toparlanmaya başladı. Örtümü alıyorum. Unu böyle bu şekilde altta seriyorsunuz. O istediği kadar hamur ununu alıyor. Hamur kendisi karar veriyor ne kadar un alacağını.
Hep dıştan içe kapatıyoruz kabarması için. Kapatıyoruz ağzını. Şimdi ağzını kapattık. Hamurumuzu ters çeviriyoruz. İçine biraz un serptiğimiz koyuyoruz. Şimdi bu karakılçık unu biraz sert olduğu için kırk beş dakika kapağı kapatıp kapağı kapatıp bekletiyoruz. Bakalım olmuş mu hamurumuz? Evet arkadaşlar, hamurumuz kabarmış. Ziyan olmasın diye bırakmıyorum şimdi dibinde. Fazla sert davranmadan yumuşak bir şekilde havasını alıyoruz. Artık çok fazla yoğurmayacağım. Sadece iyice kapatmam lazım. Havası içinde kalsın. Önceden yağlayıp unladım. Şurası biraz kalın oldu. Şöyle yapayım.
Şimdi yirmi dakika tepsi mayası olacak. Daha sonra fırına girecek. Evet arkadaşlar, hamurumuz, tost ekmeğimiz kabarmış. Şimdi önceden ısıtılmış iki yüz yirmi derecede pişireceğiz. Arkadaşlar, tost ekmeğimiz fırından çıktı. Fakat kalıbından çıkması için bir on dakika soğuması gerekiyor. Nasıl? İki katına çıkmış değil mi? Şimdi soğusun. Sunumu hazırlayacağım. Arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Şöyle sırtını da göstereyim. Güzelce de kabardı. Bu da ikincisi. Şimdi ekmeğimizi keselim. Çok güzel kabarmış. Şöyle yapıyoruz. Şimdi bu fırından çıkalı yirmi dakika oldu. Bu yarına çok daha güzel olacak. İstediğiniz gibi hem tost ekmeği olarak kullanabiliyorsunuz, hem de pizza yapımında kullanabiliyorsunuz. Şimdi ben sıcakken acele ettim. Pamuk gibi oldu. Şöyle koyalım şunu. Siz soğuyunca bir iki saat beklesin ekmeğiniz. Biz çekim için acele ettik. Çok daha iyi olacak. Bu dilimleri yarın da size pizza yapacağım. Soğuyunca dilimleyip pratik pizza ama gerçek karabuğday unuyla. Hepinize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, karakılçık tost ekmeğimiz hazır. Hepinize afiyet olsun. Lütfen deneyin. Çok memnun kalacaksınız. Çok lezzetli bir ekmek. Aynı zamanda da çok sağlıklı. Genetiği bozulmamış beş bin yıllık. Evet, karakılçık e, buğdayı ekmeğim, tost ekmeğim hazır. E, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun, hoşça kalın, sağlıkla kalın.